Çok değerli il başkanım, çok değerli Ardahan İl Başkanım, değerli ilçe başkanlarımız, kadın kolları başkanımız, il genel meclis üyemiz, çok değerli Ülkü Ocakları başkanımız, bu davaya gönül veren, bu dava arkadaşlarım, abilerim, bizleri bu mutlu günde, bu heyecanlı günümüzde yalnız bırakmayıp, hiçbir siyasi görüşe mensup olmamış, sadece bizlerin yanında olan sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben 1986 Kars Arpaçay doğumluyum. Bu yola çıkarken nefsimizi ayaklarımızın altına alarak çıktık. Bir insanın nefsi onun en büyük düşmanıdır. Eğer nefsinin esiri olursa bir adım yol alamaz. Nefsimiz için değil, şehrimiz için çalışacağız. Sloganımız bu. Nefsimiz için değil, şehrimiz için çalışacağız. Bir oy daha fazla alabilmek için kimseyi kırmayacağız, karalamayacağız. Şimdi şehrimizde bizden başka milletvekili adaylarımız da var. Bir oy alabilmek için onları karalama politikası bize yakışır bir politika değil. Ülkücüye yakışır gibi hareket edeceğiz. Şehrimizdeki milletvekili adaylarımızın hepsi demeyelim, bir tanesi hariç, bir tanesi ithal olarak geldi. Diğerlerinin hepsi bu şehrin öz ve öz evlatlarıdır. Bu yolda Allah şehrimiz için kime hayırlı etmişse, bu şehir için kim daha hayırlı olacaksa, yürekten söylüyorum bunu, hangi partiden olursa olsun hiç önemli değil. Allah-u Teala ona nasip etsin. Ben istiyorum ki Kars halkının seçtiği vekil Kars'ın sorunlarını bilsin, Kars'ın mahallesini tanısın. Kars'ta hangi caddede, hangi sokakta kimler yaşıyor, hangi sorunlarımız var. Bunları bilen kişi Kars'a hizmet etsin. Kars'ın bir tane mahallesini belki bilmeyen, tanımayan bir insan Kars'ta vekil olarak seçilmesin. Yıllarca maalesef sadece etnik yapı üzerinden siyaset yapıldı bu şehirde. Şehrimizin en büyük kaybı da budur. Sadece etnik çoğunluğu yakalayan kişi bu şehirde vekil olarak seçildi. Kars halkı olarak acil bir şekilde bunun önüne geçmemiz gerekmekte. Kişinin liyakatine bakılarak bakılmalı. Kars'ta bir garibanın elinden tutmuş mu? Bir tane gencimize bir iş kapısı açabilmiş mi? Kars'ın sorunlarından haberi var mı? Kars'ta yaptırımları var mı? Bunlara bakarak oy vermemiz gerekmekte.
Kıymetli abilerim, değerli büyüklerim, malum seçim sürecindeyiz. Bu süreç sadece adayların tanıtıldığı bir süreç değildir. Aynı zamanda şehrimizin de tanıtıldığı bir süreçtir. Son dönem adaylarımızın bir tanesinin açıklamaları hem beni hem de Kars'ımızı derinden üzmüştür. Kars'ı beşli çete olarak tanıtan uyuşturucu şehri, tefecilerin şehri, çok özür diliyorum, fuhuş ticareti, mafya gibi söylemleri ne Kars'a ne de Kars halkına yakışmamıştır. Dünyanın her yerinde suç ve suçlu vardır. Eğer Kars'ta da bunlardan birisi varsa, Kars'ta gurur duyduğumuz emniyet teşkilatımız, gurur duyduğumuz jandarma teşkilatımız ve yine gurur duyduğumuz adli yargı mensuplarımız vardır. Kars'ı bu şekilde itham etmek en büyük haksızlık bunlara yapılmış olur. Bu kutsal kurumlarımızı yok saymak, bu kutsal kurumlarımıza görevini hatırlatmak hiç kimsenin haddine değildir. Değerli dava arkadaşlarım, Gazi Kars kadim bir serhat şehridir. Gazi Kars aşıklar diyarıdır. Şenlik Baba'nın Murat Çobanoğlu'nun şehridir. Gazi Kars evliyalar diyarıdır. Hasan Harakani Hazretlerinin şehridir. Gazi Kars Kuvayi Milliye ruhuyla ilk cumhuriyetin kurulduğu özgürlük savaşçılarının şehridir. Kars, örfün, adetin, geleneklerin, göreneklerin, edebin, erkanın olduğu bir şehirdir. Ne demişti Şenlik Baba? Can kurban bizim ellere, edep erkan oradadır. Kars, misafirperverliği, cömertliği ile bilinen bir şehirdir. Unutmayın ki bizler bu şehrin aynalarıyız. Söylemlerimizi kullanırken buna dikkat ederek kullanmamız gerekmekte. Sadece süslü sözlerle ya da ülkenin siyasi malzemeleriyle, yani Türkiye'nin bölgesel değil de genel siyasi malzemeleriyle bizim bölgemizde siyaset yapılmaz. Bu şehrin gerçekleri var. Hangi partinin menfaatine dokunursa dokunsun bu gerçekler burada konuşmak zorundayız. Yani bir partinin menfaatine dokunacak diye şehrimizin bu gerçeklerini göz ardı etmememiz gerekiyor.
Şehrimizin ve insanlarımızın sorunlarını bütün siyasi partilerinin menfaatlerinin üzerindedir. Kars halkı bizlerden çılgın projeler beklemiyor. 1. Hayvancılık, 2. Tarım, 3. Turizm, 4. Sınır ticareti. Ve bunlarla alakalı yatırımlar yapmak Kars için yeterlidir. Çılgın hayali projelere ihtiyacımız yok bizim. İnsanlarımız Erzurum yollarında hastaneye gidebilmek için adeta perişan oluyorlar. İnsanlarımız Erzurum yolunda maalesef ölüyorlar. Karslı bir gencimizi işe verebilmek, inanın milletvekili adayı olmaktan çok daha zor. Bir tane gencimizi işe verebilmek için araya 10 tane siyasi adam sokmak zorunda kalıyoruz. Ve Kars'a hizmet etmek isteyen milletvekilinin hizmeti Kars'taki bir tane genci bilmem DSİ'de ya da çağrı merkezinde işe sokmak değil, Kars'a yatırımları getirmektir. Sen Kars'a yatırımları getirirsense zaten o adam gidip işine girecektir. Değerli dava arkadaşlarım, değerli büyüklerim, değerli abilerim, şehrimizle ilgili projelerimiz var. Hani burada bunlara belki zamanımız yetmeyecek ama kısaca şöyle değinmek istiyorum. Kars'ta 4 tane ülkeye sınırımız olan bir şehir. 4 tane ülkeye sınırı olan bir şehrin bir tane doğru dürüst sınır ticareti yok. Sadece sınır ticaretimiz açılmış olsa yapılan yatırımlarla yüzlerce gencimiz, yüzlerce işçimizin işsizlik sorunu ortadan kalkacaktır. Burada siyasilerin suçu olduğu kadar maalesef seçmenin de suçu var. Etnik yapıya göre ayrışmış, bir kenara bırakmış bu şehirde hizmet edebilecek ufku geniş, aydın kişilere temsilci olarak seçmeleri gerekmektedir. Kardeşçe yaşadığımız bu şehirde bizleri ayrıştırmaya, kutuplaştırmaya kimsenin hakkı yoktur. Benim Kürt kardeşim bana oy vermiyor diye hiç kimse onu terörist ilan edemez. Oğuz boyu Türklerini Terekeme, Azeri, Yerli diye ayırıp bunlar üzerinden prim yapmaya çalışmaları da aynı şekilde taviz vermememiz gereken bir konudur. Bizler bu şehirde bir puzzle'ın parçaları gibiyiz. Farklılıklarımız ise bizim güzelliğimizdir. Sadece seçim sürecinde bir takım insanlar ortaya çıkıp şehirde aramızda nifak tohumlarını ekmeye çalışıyor. Ve ne yazık ki bunda da başarılı oluyorlar.
Şehre geldiğinde konuşacak bir sözü yok. Caddeyi tanımıyor, sokağı tanımıyor, fakiri tanımıyor, garibanı tanımıyor, esnafın sıkıntılarını bilmiyor. Konuşacağı tek şey var. Sen Kürtsün diyor. Kürt'ün milletvekili buradan çıkaracaksın diyor. Şehirleri Azerilere bırakmayacaksınız diyor. Öbürü gelip diyor ki sen Azerisin diyor. Bu şehri Kürtlere bırakmayacaksın diyor. Öbürü gelip diyor ki sen Terekemezsin diyor. Kendi adayını niye çıkarmıyorsun diyor. İşte sen yerlisin diyor. Değerli abilerim, burada çoğunuz benden büyüksünüz. Bunların bu oyunlarına gelmeyelim. Bunların bu oyununa geldiğimiz için yıllardır köy görünümünden kurtulamadık. Hadi seçtik, tamam, onların dediği gibi adayı seçtik. Ne olacak? Yani yine aynı şekilde çamurun içerisinde gezeceğiz. Yine yollarımız aynı şekilde olacak. Ne değişecek? Hani bir gün heyecanlanacağız, sevineceğiz, diyecek ki kazandık diyeceğiz ama 5 yıl boyunca bu şehir kaybedecek. Bunlar yıllarca bu taktiği kullanarak başarılı oldular. Bir şey deneme yanılma yoluyla elde edilir. Şimdi vekil adaylarımız deneme yanılma yoluyla şunu çözdüler. Etnik grubu arkama alırsam kazanırım. Ama değerli abilerim, biz de vatandaş olarak, seçmen olarak deneme yanılma yolunu kullanmadık mı? Biz de denedik, baktık ki etnik köken olarak verdik ona oy, kaybettik. O zaman vermeyelim şimdi. Liyakatine bakalım. Benden daha iyisi o arkadaşımız, ona oy verelim. Yeter ki gitsin, bu şehre hizmet etsin. Bugün buraya çıkmama vesile olan ise Kars'taki her kesimden dostlarım ve arkadaşlarım olmuştur. Onların isteği üzerine bu yola çıktım. Irkçılık yapan ve bunun üzerine prim yapmaya çalışan kişi dünyanın en alçak kişisidir. Seçimi kazanırız ya da kaybederiz. Önemli olan dostluklarımıza zarar gelmemesidir. Dostluklarımızın kaybedilmemesidir. 15 Mayıs'ta Yüce Allah'tan şunu arz ediyorum. Kars'a kim hayırlı olacaksa o kazansın. Bizleri yalnız bırakmayın. Bu güzel günümüzde, bu heyecanlı günümüzde buralara kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.